Bugün sizlerle yeni aldığım 4 tane ispenç yumurtasını alacağım. Orijinal bunlar. Size dediydim 4 alacağım diye. Orijinal. Aldık. İnşallah çıkar. Güzel güzel 4 tanesi de dolu çıkar. Geri kalanı da 5 tane sarı tavuğumuzun, 3-4 tane de beyaz tavuğumuzun yumurtası var. Böyle gördüğünüz gibi çok çok böyle küçük, elimin avucu kadar. Öbür günlerde size bir tane sarı tavuğumun yumurtası. Şöyle gördüğünüz gibi bir buna bakın, bir de buna bakın. Bir de beyaz tavuğumuzun yumurtası. Bu da böyle. Sarı, beyaz, orijinal. Orijinal çok küçük, bu orta boy, bu da en büyük. Sarı tavuğumuz çok güzel yumurtluyor maşallah demeyi unutmayın. İşte gördüğünüz gibi tabletimden çekiyorum videoları. Elimden geldiğim kadar güzel videolar çekmeye çalışacağım. Tavuğum az olduğu için 3 tane tavuğum, 3 tane şeyim var. O yüzden fazla video çekemiyorum. Siz de bana yardımcı olursanız istediğiniz video başlıklarını yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bana da destek çıkın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atarsanız çok sevinirim. Böyle gördüğünüz gibi 4 tane orijinal ispenç, 5 tane sarı tavuğumuzun, 4 tane de beyaz tavuğumuzun yumurtası var. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.